Ama başım dönüyor, halsizim Yusuf.
Aysun ne yapıyorsun sen? Ya bırak sen onları bırak. Şunu giy, şunu giy hemen yat. Her işi ben yaparım, tamam mı? Sen onu giy yat hadi.
Tamam Yusuf. Tamam canım, tamam.
Adam yatayım ya. Erkek erkek olmayı olunca iş yapılmıyor mu? Kadın akşama kadar bizim için çabalıyor arkadaş. Yapınca ne oluyor sanki tahtımızdan aşağı mı düşüyor? Şimdi benim hayatım nasıl sevini ev dağınık olunca sevmez o. Şöyle sileyim de oh mis gibi görsün etrafı. Oh. Oh. Şu kahvaltıyı yatağına götüreyim. Benim karım güzel gibi mis gibi bir kahvaltı yapsın. Oh. Kız Aysun kalk kalk.
Ama o ne lan?
Yavrum kız okula gidecek, alarm çalıp verdi saat geç. Ne yapıyorsun sen ya?
Rüyamı ağzıma getir. Böyle mi çağırıyordun patladı la? Rüya mı var içmesindir?
Allah Allah.
Ne oldu ödüm patladı la?
Ya kalk Allah'ın kız okula geç kaldı ya aman.
Ama sen vallahi artık çıktı. Alarmını neymiş? Sokağa komşu sokağa kapat.
Yarım saat geç kalıyor ya arkadaş ya.
Böyle mi çağırılır la? Vallahi rüyası da burnumdan getiriyorum.
Allah Allah.
Git ama. Öpsüz ediyor ben adam ya. Üf, nasıl rüya görüyorum da görüyorum. Vay.